Değerli arkadaşlar, Z Ekseni'ne hoş geldiniz. Ben Yusuf Hoca. TYT Fizik anlatımımıza optik ile devam ediyoruz. Şu anda bugün için optikte belki de en çok kafamızı karıştıran konuyla, yani küresel aynalarla devam etmek istiyoruz. Öncelikle tanımıyla başlayalım. Eğrisel yüzeyi yansıtıcı olan aynalardan bahsediyoruz. Bunlar düzlem ayna değil, yani yansıtıcı yüzeyleri düz değil. Artık iç bükey ve dış bükey şeklinde biçimlendirilmiş aynalardan bahsediyoruz ki çukur ayna ve tümsek ayna olarak bunları isimlendireceğiz. Arkadaşlar, çukur ayna ve tümsek ayna ile alakalı bakın şekilde gördüğünüz gibi iç yüzeyi yansıtıcı olanlara biz çukur ayna diyoruz. Yani birinci şekilde görmüş olduğumuz ayna bir çukur ayna. İkinci şekilde görmüş olduğumuz ayna da bir tümsek ayna, çünkü onun tümsek kısmı yansıtıcı. Burada dikkat etmemiz gereken, bir ışın gelecekse çukur aynanın bu şekilde iç yüzeyine gelip çarpacak. Ama aynı ışın tümsek aynaya gelecekse onun dış yüzeyine gelip çarpacaktır. Bu nasıl sonuçlar doğurur? Bu ikisini birbirinden ayırt etmemizi sağlayacak. Çukur aynaya iç yüzeyden geldiği için siz mesela bu merkez kabul edilen noktadan çukur aynaya bir ışın çizebilirsiniz. Ama merkez kabul edilen noktadan tümsek aynaya ışın çizemezsiniz. Çünkü merkez onun karanlık tarafında kaldı. O yüzden bir tümsek aynaya ancak merkeze gitmek isteyen bir ışın gönderebilirsiniz. Merkezden gelen ya da merkezden geçen bir ışını gönderemezsiniz. Çukur aynayla tümsek aynayı bu şekilde birbirinden ayırt edebiliriz. Bakınız, ikisinin de oluşturmuş olduğu çemberin tam ortasında merkez, merkez ile görmüş olduğunuz gibi asal eksenimize temas eden noktalara tepe noktası ve tepe noktası ile merkezin tam arasındaki noktalara da aynalar için odak noktası diyeceğiz arkadaşlar. Odak noktası bizim için önemli bir nokta. Bunu ilerleyen süreçte defalarca duyacağız. Biz anlatımımızı çukur ayna ve tümsek ayna için karşılaştırmalı yapmak istiyoruz. Çünkü iki ayna türüne dair özellikler her zaman birbirine karışıyor. O yüzden iki aynayı birlikte işleyeceğiz, birlikte ilerleteceğiz ve farklılıklarını aynı an içerisinde görmeye çalışacağız. Bakınız, çukur aynalar her şeyden önce ışığı toplayıcı özellik gösteriyor. Bakın, birinci durumda görmüş olduğunuz bir çukur ayna ve bu arkadaşımızın ışığı toplayıcı bir özelliği olduğundan şüphemiz yok. Yan tarafta diğeri sağda gördüğümüzde bir tümsek ayna, gördüğünüz gibi ışığı genel anlamda dağıtıcı bir özelliğe sahip olduğu söylenebilir.
En başta bu şekilde bu iki aynayı birbirinden ayırt edebiliriz. Daha sonra şunu söyleyelim. İster çukur ayna olsun ister tümsek ayna olsun. Biz burada eğer odak uzaklığını değiştirmek istiyorsak ne yapabiliriz? Bu tarz sorularda bileceğimiz şey şu. Eğrilik yarıçapını değiştirerek bir aynanın odak uzaklığını değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ancak başka hiçbir şeyle, mesela ortamın kırıcılığını değiştirmek ya da ışığın rengini değiştirmek çukur aynalar ya da tümsek aynalar için odak uzaklığında herhangi bir değişiklik oluşturmayacaktır. Çünkü bu bir kırılma olayı değildir. Bu bir yansıma olayıdır. Yansıma olaylarında ışığın renginin bir önemi olmayacaktır. Işığın rengi mercek gibi ya da prizma gibi kırılma hadiselerinin gerçekleştiği durumlarda önemli olacaktır. Buna arkadaşlar geleceğiz. Şimdi diyoruz ki eğrilik yarıçapını değiştirirseniz buradaki odak noktasını değiştirebilirsiniz. Peki eğrilik yarıçapı derken tam olarak ne demek istiyoruz? Bakın işte arkadaşlar iki tane birbirinin büyütülmüşü şeklinde çemberlerimiz var. Bu çemberin birincisinde şöyle bir ayna çizdiğinizde bu gördüğünüz gibi bir çukur ayna olabilir. Aynı şekilde bir çukur aynayı hatta aynı boyutlarda yan taraftaki büyük şeklimizde taramaya çalışalım. İşte bakın bu iki aynada gördüğünüz özellik eğrilik yarıçapı farklılığıdır. Kırmızıyla çizdiğim bölümler arasındaki farklılığı görebiliyorsunuz. Bir tanesi çok fazla bükülmüş, bir tanesi ise çok daha az bükülmüş. Ne kadar az bükülmüşse o o kadar büyük bir çember oluşturacak ve o kadar uzak bir merkeze ve o kadar uzak bir odak noktasına sahip olacak denilebilir. Şekil ne kadar küçükse o kadar yakında bir merkeze ve o kadar da yakında, yani kısa mesafeli bir odak noktasına sahip olacak diyebiliriz. Arkadaşlar şimdi dikkat edelim. Çukur aynaya herhangi bir ışın gelirse ne olur? Çukur aynaya herhangi bir ışın gelmesi aslında herhangi bir yüzeye gelen ışınla aynı mantıktır. Öncelikle bir normal çizmeniz gerekir. Ama sorun şu ki normali nasıl çizeceksiniz? Bir küresel aynanın merkezinden çizilen doğru normaldir. Çünkü çemberi hatırlayın, merkezden çizilen bütün ışınlar dik oluyordu değil mi? İşte o yüzden arkadaşlar merkezinden geçecek şekilde bir normal çizecek ve bu normalle aynı açıyı yapacak şekilde yansıyacak ikinci bir ışınla göndereceksiniz ve bu şekilde arkadaşlar herhangi bir ışının yansıması yapılabilir. Aynı herhangi bir ışın yansımasını bir de tümsek aynada yapalım. Bu defa herhangi bir ışın çizdiğimizi düşünelim. Yine aynı mantıkla arkadaşlar merkezden geçen bir normal çizeceğiz. Ve işte bu normalle yapılan açının aynısını yapacak şekilde de yansıyacak bir ışın çizdiğimizde bakın herhangi bir ışının tümsek aynadaki yansımasını gözlemlemiş olduk.
Arkadaşlar çukur ayna ve tümsek ayna için özel ışınlar. Bakınız, kafamızı karıştıran nokta özel ışınlardır. Biz bütün soruları özel ışınlara göre çözebiliriz. Ve temelde 5 tane hatta 4 tane özel ışından bile bahsedebiliriz. Bu özel ışınları bildiğimizde hem çukur aynanın hem tümsek aynanın, hem ince kenarlı merceğin hem kalın kenarlı merceğin, hem ışın yansımalarını hem görüntü oluşumlarını bileceğiz. Çünkü hepsi bunlara göre çıkartılacak ve arkadaşlar soruları da bu özel durumlara göre çözeceğiz. Özel durumlarımızı tek tek karşılaştırmalı olarak anlatmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Özel ışınlarımızdan birincisi odaktan gelen ışındır. Eğer odaktan gelen ışın çukur aynaya gelirse paralel olarak yansıyacaktır. Odaktan gelen ışın tümsek aynaya gelebilir mi? Tümsek aynaya odaktan ışın gelemez. Odak tümsek aynanın karanlık tarafında. Ama odağa gitmek istermiş gibi bir ışın gelebilir. İşte bu ışın paralel yansır. Kural değişmiyor. Odak gibi gelen ya da odaktan gelen paralel yansıyor arkadaşlar. Bu bir. İkinci kuralımız merkez kuralıdır. Merkezden gelip çukur aynaya çarparsanız kendi üzerinizden geri yansırsınız. Aynı şeyi tümsek aynaya yapalım. Merkezden gelemeyiz ama merkeze gitmek ister gibi gelebiliriz. O zaman da arkadaşlar kendi üzerimizden geri yansıyacağız. Bakın ikinci kuralı da söyledim. Üçüncü olarak 1,5F 3F kuralını anlatacağız arkadaşlar. Yani artık merkezin dışından gelecek ışınlardan bahsediyoruz. 3F olmasa bile diğerleri için de aynı mantıkla düşünmemiz mümkündür. Eğer bir ışın çukur aynaya 3F'ten gelirse 1,5F'ten yansıyacaktır. Ve her zaman ışık ışınları tersinirdir. Bunu unutmuyorsunuz. Yani 3F'ten gelirse o zaman da 1,5F'ten yansır. Peki tümsek aynaya 3F'ten gelme şansımız var mı? Yok. Ama ne yapabiliriz? 3F'e gelir gibi ya da 1,5F'e gelir gibi tümsek aynaya gelme şansımız var. O zaman da 3F'ten çıkmış gibi yansıma gerçekleştireceğiz. Bakın çukur aynada geliyoruz ama tümsek aynada gibi yansımalar gerçekleştiriyoruz. Unutmayalım. Dördüncü ışınımız tepe noktası. İkisinde pek bir farklılık olduğu söylenemez. Tepe noktasına gelen ışın geldiği açıyla yansıyacaktır. Bu ister tümsek ayna olsun, isterse de çukur ayna olsun. Arkadaşlar son özel ışınımızda F, F bölü 2 şeklinde ifade edeceğimiz özel ışın. Bakın çukur ayna için eğer F bölü 2'den geçerek gelirseniz ilk defa bir şey olacak. Şu ana kadar F'ten geldik, paralel gittik ya da tersi paralel geldik, F'ten gittik. Merkezden geldik, kendi üzerimizden geri döndük. 3F'ten geldik, 1,5F'ten gittik ya da tersi 1,5F'ten geldik, 3F'ten döndük.
Bu defa ilk defa çukur aynada bir gibi yansımayla karşılaşacağız. Ne bu? F bölü 2'den gelirseniz karşı tarafta sanki bir F üssü noktası varmış ve siz oradan çıkıyormuşsunuz gibi yansırsınız. Bakın çukur ayna ilk defa bir gibi yansıma gerçekleştirdi. Tümsek ayna için çok da değişen bir şey yok. F bölü 2 gibi gelirseniz bu defa da F üssünden geçecek şekilde yansırsınız arkadaşlar diyebiliriz. Bu şekilde F, F bölü 2 kuralında ifade ettiğimizde aslında kurallarımız bitti. Bakınız bundan sonra görüntü oluşumunu da ışınların çizilmesini de bu kuralları aklımıza getirerek yapabiliriz. Bu hem çukur tümsek ayna için hem de merceklerimiz için geçerli olacak arkadaşlar. Evet, öncelikle bir örnek yapalım. Diyor ki aralıkların eşit olduğu şekilde çukur aynaya gelen K ışını asal ekseni A noktasından kesecek şekilde yansıyor. K ışını değişmemek şartıyla yansıyan ışının asal ekseni A noktasının sağından kesmesini istiyoruz. Bakın şu gördüğünüz yansıyan ışının daha sağdan, yani buradan bir yerden kesecek şekilde dönmesini istiyormuşuz arkadaşlar. Peki bunun için diyor ne yapabiliriz? Aşağıdakilerden hangisini yapabiliriz? Aynanın eğrilik yarıçapını arttırmak. Biraz önce konuştuk. Eğer eğrilik yarıçapını arttırırsanız bu şu demektir. Siz odak uzaklığınızı büyüttünüz demektir. Yani bakın şu anda biz bu K ışınını hangi ışın gibi düşüneceğimizi hemen algılamaya çalışalım. Bizim bildiğimiz odaktan gelme gibi bir durum, yani paralellik yok. Merkezden gelip üstünden yansıma yok. Arkadaşlar en makulüne 3F'ten gelip 1,5F'ten yansıma. Yani sanki bu nokta 3F noktasıymış ve burası da sanki 1,5F noktasıymış gibi düşünürsek yansımayı daha mantıklı şekilde anlamış oluruz. Peki o zaman yansıyanı nasıl daha sağa çekersiniz? Düşünelim, hangi ışına benzetmeye çalışıyoruz? Merkezden geçmiş olsaydık üzerimizden gelirdi. Yani bu K ışını var ya, bu eğer merkezden geliyor olsaydı dönen ışın da üzerinden döneceği için bakın daha sağa kaymış olacaktı. Demek ki ben 3F noktasını merkeze doğru kaydıracak hamleler yapabilirsem ışını da, yansıyan ışını da sağ tarafa doğru kaydırabilirim. O zaman aynanın eğrilik yarıçapını arttırdığım takdirde şu anda 3F, bakınız bu mesafeye 3F dedik. Misal 3F eşittir 30 santimetre gibi bir mesafe olsun ve bizim F uzaklığımız 10 santimetre olsun. Eğrilik yarıçapını arttırdığımızda biz ne yapmış oluyoruz? F'i arkadaşlar artık 10 santimetre değil 15 santimetre yapmış oluyoruz. 15 santimetre yaptığımızda artık 30 santimetre bizim iki katımıza, yani merkeze karşılık gelecek. İşte o zaman eğrilik yarıçapını arttırdığımızda gelen K ışının artık merkezden geliyormuş gibi davranacağını ve ışının üzerinden geri yansıyacağını, yani yansıyan ışının sağa doğru kayacağını söyleyebiliriz.
İkinci seçenekte diyor ki gelen ışının rengini değiştirmek. Arkadaşlar gelen ışının rengini değiştirmekle hiçbir sonuca ulaşamayız. Neden? Çünkü bu bir kırılma değil. Işının rengini değiştirmek prizma gibi, mercek gibi kırılma durumlarında işe yarayacaktır. Ancak bir ayna varsa ortamı değiştirmek, mesela sistemi alıp komple suyun içine sokmak, mesela havadaki sistemi alıp başka bir ortama götürmek ya da ışığı maviden mora, kırmızıya çevirmek sonucu etkilemeyecektir arkadaşlar. O yüzden rengini değiştirmek seçeneğini atıyoruz. Aynayı diyor sağa doğru kaydıralım. Arkadaşlar aynayı sağa doğru kaydırırsanız elbette ki gelen K ışınınız artık 3F'de değil merkezde gibi bir noktada olacak ve bu da tıpkı biraz önce olduğu gibi yansıyan ışının kaymasını sağlayacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar bu seçeneklerden her ikisi, yani 1 ve 3 nolu seçenekler doğru seçenekler olabilir. Cevabımız D'dir. Asal eksene paralel gönderilen ışın şekildeki gibi yansımaktadır. Işın C noktasından geçerek X aynasına gönderilseydi nasıl bir yol izlerdi? Bakın analiz edelim arkadaşlar. Paralel gelen I ışınımız X aynasına çarptıktan sonra B'den geçiyor. Öyleyse bu B noktası X aynası için odak noktasıdır diyebiliriz. B noktasından gelen ışın ise Y'ye çarptığında gördüğünüz gibi C noktasından geçiyor. Ve bize soruda noktaların her birinin eşit aralıklı olduğunu verdi. Arkadaşlar sadece bu ışını, yani Y aynasına çarpan ışını düşünerek bir özel ışına uyarlamaya çalışalım. Bu merkezden gelmiş bir ışın değil. Bu tepe noktasına gelmiş bir ışın değil. Bu gelip paralel yansımış ya da paralel gelmiş bir ışın değil. Bu olsa olsa 3F'ten gelip 1,5F'ten geçen bir ışın olabilir. Bakın benzetimi yaptıktan sonra işim daha kolay. Derim ki Y için demek ki B noktası 3F anlamına geliyor. Bu durumda C noktasında 1,5F anlamına geliyor diyebilirim. Şimdi bana diyor ki C noktasından geçerek X aynasına gönderilseydi. Hemen bir örnek çizdim. C noktası X aynasına bir ışın gönderdim. Bu nokta, yani B noktası X aynası için odak olduğuna göre C noktası onun merkezidir. Merkezden gelen bir ışın da ne yapacaktır? Tam olarak üzerinden geri yansıyacaktır. Peki geri yansıdıktan sonra Y aynasına nereden geldi bu ışın? C'den. C hangi noktaydı? 1,5 F noktası. Y aynası için tabi. Y aynasına 1,5 F'ten gelirse ne olur? Bunu öğrendik. 3F'ten geri yansımasını bekliyoruz. 3F'ten geri yansıması da B noktasından geçerek X'e çarpması demek. B noktasından geçerek X'e çarptıysa B X'in odağı değil miydi arkadaşlar? Öyleyse paralel olarak yoluna devam edecek. Daha sonra karşıya paralel geldiği için bu defa da odağına, yani Y aynasının odağına, nerede o? Burası 1,5 F olduğuna göre CD arasında bir yerde. Odağını keserek yoluna devam edecektir diyebiliriz.
Böylece özel ışınları arkadaşlar ufak hatırlatmalarda bulunmaya çalıştık. Şimdi bir örnekle daha sonlandıralım. Diyor ki şekildeki I ışık ışını önce düz ayna sonra çukur aynadan yansıdıktan sonra kendi üzerinden geri dönüyor ise çukur aynanın odak uzaklığı nedir? Arkadaşlar gelin hemen yansıtalım. Düzlem aynadan geldiğiniz açıyla yansıyacaksınız. Öyleyse bu ışınımız düzlem aynadan yansıdıktan sonra tıpkı gelmiş olduğu, çarpmış olduğu nokta gibi x uzaklığında bir noktadan yansıyormuş gibi çukur aynaya gidecektir. Ne oldu şimdi? X, 2x ve 3x gibi bir noktadan geldi, çarptı ve bize diyor ki kendi üzerinden geri dönüyor. Demek ki 3x noktası bu hangi ışın kendi üzerinden geri dönüyorsa merkezden gelen ışın. Bunu biliyoruz özel ışınlardan. O zaman 3x noktası bizim çukur aynamızın merkezini ifade ediyormuş. Odak nedir arkadaşlar? Merkezin yarısı. O zaman odağımızı da 3x bölü 2 ile ifade edebiliriz. Değerli arkadaşlar, görüntü oluşumu için başka bir video çekeceğim ve sonra da soru çözüm videolarımız olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.